Salat geliyor onu da. Kahramanmaraş ilimizin domatesin reyhası, kokusu, aromasından dolayı ve yetişme tarzından dolayı diğer illerimiz tarafından çok beğenilen bir domates çeşidi. İlimizde 2000 dönüm örtü altı yetiştirici yapılmaktadır. Bunun 1600 dönümü domates yetiştiriciliği. Örtü altı yetiştiriciliğinde 40 bin ton üretim demektir. Açıkta da ise 17 bin dönüm üretimimiz var. Domates yetiştirici 11 ilçemizde. 60 bin ton üretimimiz mevcut. İlimizde yaklaşık 100 bin ton domates üretimi mevcut. İlimizde örtü altı yetiştiriciliği ve açık alanda yetiştirilen domatesle ilimizde 120 bin ton civarında bir te beklenmekteyiz. Domatesle. Bizler de siyasiler olarak özellikle bu bu bölgenin çocuğu olarak, bir milletvekili olarak çiftçilerimize gereken desteği elimizden geldiğince sunmaya çalışıyoruz. Ee, gerek bu bölgenin kalkınması gerekse buradaki yaşayan insanlarımızın, tarımla uğraşan insanlarımızın yaşam standartlarını yükseltme noktasında e, çeşitli girişimlerde bulunuyoruz.